Evet arkadaşlar, herkesten bir nokta spamı bekliyorum. Şöyle isimlerinize de bakalım. Nokta spamı, nokta spamı, nokta spamı, nokta spamı, custom'a kimler geliyor? Kick yayınına katılanlar biliyorsunuz ki custom maçlarımıza katılım sağlayabiliyor. Ve sizlere geçen günlerde bir şey söylemiştim kardeşlerim. Onu da sizlere söylemek isterim bir duyuru için. Anlaşmaya varılacak mı varılmayacak mı deniyorduk. 25 Ocak'ta arkadaşlar bir Fortnite turnuvası düzenleniyor. İstanbul E-Spor Arena'da. Turkcell ve Game Plus olarak, yani hepinizin bildiği Nvidia GeForce Now. Hepiniz biliyorsunuz bu uygulamayı ve yapay zekayı. Turkcell'le birlikte arkadaşlar bir sponsorlukla karşınızda olacağım ve Türkiye'de Fortnite adına arkadaşlar bu spikerliği bana layık gördüler. Ve biz de 25 Ocak'ta arkadaşlar E-Spor Arena'dayız. Bunun vlogunu, videosunu çekeceğim. Bir hayırlı olsun alırım arkadaşlar. Sağ olsunlar bizleri, yani oyun Fatih'inin sesini duymuşlar Fortnite'da. Fortnite'ın hem dinamiğini, Fortnite'ın sezonlarını, Fortnite'ın hikayesini, Fortnite'ın alt tabanını bildiğimiz için ve bizim Kick'teki kardeşlerimiz, size sesleniyorum, custom maçlarımızı beğenmişler. Ve o yüzden 25 Ocak'ta çok değerli misafirlerin huzurunda ve karşısında canlı yayında da arkadaşlar beni izleyebileceksiniz. Bunun nereden izleyicinize dair ben Instagram'da paylaşımları yapacağım. Yayında da arkadaşlar beni görebileceksiniz. Oyuncuları, bilgisayarları, e-spor, bunların hepsini görebileceksiniz ve o günde spiker olarak Fatih kardeşiniz görevinde olacak. Sizlere bir vlog çekeceğiz arkadaşlar. Bu vlogu da işte maçları, turnuvayı, nasıl yönettiğimizi vesaire göstereceğiz. Dev ekranlar olacak ve oyun Fatih'i olarak da yerimizi Fortnite'da efendim alıyoruz e-spor arenada. Siz gelebiliyor musunuz? Bir takipçi buluşması değil aslında bu, fan olarak. Davetliler buraya gelebiliyor ama sizler de bu teknolojiyi görmek adına tabii ki de gelebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Yani ama bir buluşma değil. Tekrardan söylüyorum. Vlog olarak da izleyebileceksiniz. Çünkü profesyonel bir ortam kurulacak. Orada da spiker olarak bendeniz Fatih kardeşiniz İnşallah yer alacak. İnşallah, ben her zaman söylüyorum abicim. X, Y, Z önemli değil. Cidden özellikle YouTube'da içerik üreten Fortnite adına çok değerli kardeşlerimiz mutlaka vardır. Türk içerik üreticileri. Fortnite güzel yerlere gelsin. Fortnite'ın Türkiye'deki değeri artsın. Ve Fortnite'ın özellikle konsolda çok fazla oyuncusu var, user var. Ama bilgisayar anlamında çok azaldı. Yani 2018 yılı gibi değil, ilk Chapter 1 gibi değil. Dediğim gibi Fortnite adına en güzel şeyler, en güzel ortamları inşallah kuralım. O yüzden diğer yayıncı arkadaşlar da mutlaka gelecektir. Bu turnuvalara katılanlar olacaktır. Ben oynamayacağım ama turnuvalara katılmıyorum. Ben spikerliğini yapacağım. Evet, şimdi o zaman bugün custom maçla başlayalım mı? Haydi güzel bir custom maç yapalım. Şimdi custom'ımızı bugün Battle Royale moduyla yapalım arkadaşlar. Çünkü Godzilla var. Güzel ilerleme kat edelim.
Evet. Herkes hayırlı olsun. Dileklerini iletiyor bizlere. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Heyo heyo yazmış Viplos bak. Hadi bakalım chat. Bugün chat'i aktif istiyorum. Kick'te chat'i aktif istiyorum. Şimdi arkadan siz Fortnite'ınızı açın. Bir custom mücadelesi yapalım mı hep birlikte? Haydi let's go. Şimdi sizlere şifre paylaşacağım. O şifreyi ekrana çıkartıyorum. Evet, şifremiz efendim Battle Royale. Çiftli giriyoruz. Gençler, şifremiz Oyun Fatihi 123. Oyun Fatihi 123 yazıyorsunuz ve arkadaşınızla duo olarak girebiliyorsunuz. Nasıl gireceğinize dair göstereyim efendim. Aşağı indiniz, özel koda tıkladınız. Buraya Oyun Fatihi 123 yazıyorsunuz. Kabul ede tıklıyorsunuz. Yukarı çıkın. Sonra Battle Royale'e tıklayıp çiftli modda, ranked olmayacak. Hazıra basın, bekliyorum efendim. Kuyruktaki oyuncuları ve aynı zamanda mazi sezonu. Hey de hey, Fortnite mazi ikinci sezon geliyor. Ranklar sıfırlanacak mı hiç bilmiyoruz. İşte benim iki tane main yerim geliyor. İlki dolambaçlı dehliz. Dolambaçlı dehliz ekleniyor. Ve eğik evler. Çerçöp çaprazı geliyor. 3 bölgenin ana 3 bölge geliyor. Ve bu bölge geldikçe ben mazinin daha çok online oyuncu çekeceğini düşünüyorum. Ve işte hakiki Chapter 1 ayın sonunda 31 Ocak'ta karşımızda. Yeniden modunda da büyük ihtimalle ranklar sıfırlanacak arkadaşlar yeni sezonda ve 70 günlük bir yeni sezon serüveni hep birlikte geçireceğiz ve UGC 90 koduyla da bir dakika reis, buz ejderi. Reisi cumhurum be, MSI gibi ha. <laughs> MSI'nin ejderhası. Hadi bakalım. Arkadaşlar bekliyorum. Herkes gelsin. Evet, şimdi sayıdan ötürü mecbur arkadaşlar yeniden modu açtık. Bakalım bugün hangi çiftli birinci olacak? Hep birlikte heyecanlıyız. Bakalım çöl haritası geldi. Yeni sezonda yeniden rankı sıfırlanacak gibi gözüküyor arkadaşlar ve Chapter 2, Chapter 3 map'e eklenecek diye söyleniyor haritaya. Bakalım. Güzel update'ler bekliyoruz. Yani Fortnite şu anda Chapter 1 maziye de arkadaşlar bir update getiriyor. Yanıma gelin, yanıma gelin, yanıma gelin. Oha, Godzilla'lara bak, vurun lan bunları. <laughs> Bunlar duo girmiş, duo. Vur. Yapıştır. Kesin bunları çocuklar. <laughs> Haydi. Evet. Şimdi bakalım. Çöl haritası birazcık daha geniş bir harita arkadaşlar. Yani loot alanlarının bulunduğu bir harita. Ben ay sonunu iple çekiyorum. Çünkü mazide eğik evler, dolambaçlı dehlizler gelecek chat. Doğru mu? Bunlar gelecek, bakalım neler olacak. Ben direkt ölüme atlıyorum. Şöyle ölüme atlayayım hemen. İlk başta beni bulup öldürebilirsin. Arslaniko doldur demişim ya. Arslaniko kusura bakma kardeşim ya. O zaman oynayalım. Ölene kadar oynayalım biz de. Bu arada yeni silahlar gelmiş. Şunlar gibi.
Yeni silahlar gelmiş. Ya Arseniko keşke Doğan'la girseydin kardeşim. Hakkını helal et. Ölüp diğer arkadaşları izlemem gerekiyor. Bakın bu silahlar eklenmiş. Yeni silahlar. Bakın bu da orta menzil bir silah. Seri seri üçlü sıkan bir silah arkadaşlar bu. Aleyküm selam yeni gelene. Tamam, beni vursun. Mecbur vuracak. O da öldü. Dur bakalım. Zaten son yerde büyük bir fight çıkacak. Bakalım. Oyuncular neler yapacak? Eren Fatbul'u vurdu. STO Ömer, evet yavaş yavaş ölümler başladı arkadaşlar. Custom maçlarımız her zaman Kick yayınlarında devam ediyor. Keşke birazcık Fortnite arkadaşlar şunun teknolojisini şöyle bir arttırsa. Tepeden sizi kamerayla izleyebilsem. Ne yazık ki bunu sadece Fortnite'ın kendi yetkilileri yapabiliyor. Yani tek tek izleyebiliyorum, işte adam kickleyemiyoruz vesaire. Bu sistemin custom'da Fortnite'ın bakın kaç yıl oldu artık geliştirmesi gerektiğini düşünüyorum. Cidden geliştirmesi lazım. Biz direkt fight'lara katılalım bari. Mecbur katılacağız. Oyunculuk damarlarımızda var arkadaşlar bizim. <laughs> Oyunculuk damarlarımızda olduğu için o yüzden böyle ölerek gideceğiz. Arslan Inko gel kardeşim olsun. İsmini söyledik en azından. Artık bizi full ghostlayacaklar. Şu ana kadar birinin gelip bizi vurması gerekiyordu. Hadi gidelim bakalım. Go. Kaşi sen de meşleştim. Arslan Niko sen misin? Arslan Niko. Okey, güzel. Güzel nickmiş. Güzel nickmiş kardeşim benim. Bu arada maziyi cidden iple çekiyorum arkadaşlar. Bakın maziyi cidden iple çekiyorum. İnşallah güzel güncellemeler olur. Güzel yerler gelir. Ona göre ilerleme kat ederiz. Gel Kaşicim o zaman biz bir direkt rakip rushlayalım. Tamam mı? Ölelim ki arkadaşları izleyelim. Hadi gel. Bu arada en iyi harita bu ya. Yeniden de en iyi harita bu. Bir de bir bakıyoruz Arslan'la birinci oluyormuşuz kardeşim kastımda. Yalkon'u vurdu. Evet, Yalkon gitti. Bakalım oyun Fatih'ine karşı kapışıyorlar. Kim birinci olacak? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi hemen böyle aslan parçalarını birazcık rushlayalım. Herkes öldürür sevdiğini. <laughs> Hadi. Dur. Direkt fight'a girelim gel. Arslancım. Gel kardeşim. Direkt fight'a girelim. Burada büyük ihtimalle adam vardır diye düşünüyorum. Şurada bir fight var gibi. Evet şöyle ölelim.
Gel bakayım. Gel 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 gel. Kimse ghostlamıyor bak. Niye ghostlamıyor? Birinci olmaya oynuyor çünkü. Gel. Gel aslancım. Gel aslancım. Gel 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 gel. Adam burada, adam burada. Direkt, direkt rushlayalım burayı. Evet. Öldürün. Evet. Ölmemiz iyi oldu. Çam bizi vurdu. Çam vuruyor. Arslan geldi. Evet. Artık bu aslanları bir izlememiz lazım. Doğru mu arkadaşlar? 5 saniye içinde öldü. Evet. Artık seyretmeye başlayabiliriz. Evet. Bir vuruş geldi orada. High ground almaya çalışıyor. Karşı rakip oyuncu SMG'de bir tarama faaliyeti gerçekleşti. Bu ilk üstünlüğünü alabilecek mi diye gördüm. Fakat bu ilk üstünlüğünü şu anda alamadı. Birazcık safe gidip reload etti. Evet, zıplatanını kullanarak üste çıkmaya çalışıyor ve Vantuz'la beraber çıktı. Karşı rakip, evet, arkadaşını kurtarmaya geldi bu arada. High ground'a çıkarken diğer rakip de high ground'a çıktı ve Bora'ymış. Evet, şu anda Bora çok hızlı build atıyor. Kendisini kapattı ve artık minisini basması gerekiyor orada. Slap'i de kullanarak meyve suyuyla sille suyunu içmeyi başardı. Artık tamamıyla duvar üstünlüğü kendisine mi derken aldı duvar üstünlüğünü. Çok kendini belli etti. 108'lik bir crack geldi ve şu anda rakibi knock ederek son vuruşunu gerçekleştiriyor. Evet. Birazcık daha low'da kaldı. Bu pozisyonlar Fortnite için çok risk teşkil edebiliyor. Bu build'i iyi olanlar için tabii ki de müstesnai bir durum. Evet, rakip karşısında bekliyor ve Bora'dan yeni bir oyuncuya doğru geçerken aslında Bora'ya orada bir akım başlattı farklı bir takım. Evet. Klasik vantuz vuruşu gelir mi? Karşıdaki oyuncu Ünal olması gerekiyor. Hızlı bir crack geldi. Evet. Arka taraftan hemen arkadaşı yerini alıyor. Mavlos, Bora bu arada Albatros'u vurdu. Bizi vuran takım da onlar. Bora Fragon'u da eliyor ve bir takım şu anda elendi. Ali Botu Perfect Player'la birlikte duo. 27'lik bir crack geldi bu arada. Şu anda en iyi silahlardan bir tanesi. Biliyorsunuz ki Fortnite'ın iki silahı var. O da AR ve pompalı. Meta kalp yollayayım derken. <laughs> Yayına kalp yollayayım derken Ali Batu şu anda bir saldırı altında çıkması lazım artık. Vantuz'la bir high ground alması gerekiyor. Bu build'ini attı. Güzel bir blok geldi oradan ama kendisini kutulayarak zırhını basması gerekiyor. Fakat karşı rakip build üstünü aldı. Bora'yı mı görüyorum orada? Evet, Bora geldi. Low ground'da kaldı. Hele suyun üstündeysen build atmak birazcık daha zorlaşabiliyor.
Zemini alamadı. Zemini alamadı. Bu arada Bora değilmiş. Evet, Bora'nın takımı. Reis şu anda kili almayı başardı. Evet, bir diğer yerden 75'lik bir crack geldi oradan, crack'ten sonra rakip artık öldü. Bakalım, çok hızlı oynuyorlar. Eren birazcık daha safe bir play game yapıyor. Şimdi şöyle bir olay var. Avugu var. Çok güzel. Yeniden yeni silahların eklenmesi oyunu birazcık daha hızlandırdı. Çünkü Fortnite hıza dayalı bir oyun. Dansını yapıyor. Trambolin güncellemesi Fortnite'ı birazcık daha akıcı bir hale getirdi aslında. Neydi? Aleykümselam. Yeni gelenler hoş geldiniz. Burada trambolin atmak aslında karlı değil. Trambolini bilerek fazla tutmuşlar. Çünkü bu modda havada asılı kalan kişiyi vurmak çok kolay. Özellikle yeniden modun ismi özellikle yeniden olduğu için adı üstünde yeniden doğma hakkı veriyor sizlere. Ve yeniden doğma hakkı verdiği için arkadaşlar üstü asılı kalarak iniyorsunuz. Hiçbir şeyiniz yok. Zaten direkt beyaz başladığınız için zırhınız da yok. Dikkatli olmak zorundasınız. Evet, güzel bir crack geldi. Zannedersem 54'lük bir damage çıkarttı orada. Vantuzunu hatta artık cracklediğin oyuncuya girmen lazım ama karşı rakip de zırhını bastı. Hiç belli olmaz. Şu an bu hitli moddayız çünkü. Bakalım karşı rakip birazcık istiyor Çağan'ı. Tak tak, en korktuğum silah bu arada yakın temasta. Oradan bir window geldi. Buna window vuruşu diyoruz biz. Güzel açtı. Ve Çağan ST10'u vuruyor. Evet, tekrardan Bora'lara döndük. Bora kendini kutuladı. Bekliyor. Mavsalos arkadaşıyla birlikte girmiş. Birazcık daha safe bir game yapıyorlar. Bakalım ekip sayısı 13 kaldı. 25 tane oyuncu kaldı arkadaşlar oyunda. Evet, baktığımızda şu an tabii ki de burada sıralama çok önemli ama yüksek turnuvalarda kill point'e de bakıyorlar. Yani kill point'inizin iyi olması gerekiyor arkadaşlar. Kill'e göre de ikinci bile olsanız kill oranıyla birinci de olabiliyorsunuz. Gördü, yeni düştü ve Eren ST onu çok kolay. İşte bundan bahsediyorum. Yeniden oyun modunun aslında en büyük karsızlığı bu. 1,5 dakika sonra artık yeniden canlanma hakkını kaybedecek bütün oyuncular. Woofer bu üstünün Auk'la aldı. Çok rahat girdi bu arada. Çok rahat girdi ve Yunus'u eledi. Fakat Ünal hala ayakta. Ünal, Ünal. Evet, build'ini atması gerekiyor. Arkaya hemen bir blok build attı. Blok build iyi geldi orada. Çünkü mermileri Dodge'lamanız için atacağınız şey zaten duvardır. Yani bu build kullanılır. Çünkü spamlamanız gerekiyor. Evet. High Ground'a geldi. Ünal'ın yanında şu anda, bakalım Ünal zıplatanın aldı. Aslında hemen kaçabilir. Altı var. Arkadaşıymış bu arada. Evet, göremiyorum tepeden. Arkadaşıymış. O yüzden rahat davranmış. Bir vantuz geldi. Mustafa birazcık daha pusarak bir oyun yapıyor şu anda yılanlama derdinde. Mustafa bekliyor. <laughs> Mustafa adeta bir yılan oyuncu Spider-Man'le, keşke bir örümcek ağı olsa da örümcek ağını atıp kaçabilse ama kaçış sergileyemiyor. Alp Omega'yı giymiş, bizi Chapter 1'in o 3. 4. sezonlarına doğru götürdü. Özellikle Ölüm Meleği ile birlikte çok güzel ikilidir. Omega. Evet, Omega'yı görüp de Chapter 1'e hayran duymamak mümkün mü arkadaşlar? Mümkün mü? Değil. Evet, Emir'i izliyoruz. Build'i fena değil. Son yerde build çok önemli bir materyal. Özellikle support item tamamıyla önemli. Perfect Player Drazy vurdu. King Aybars ve Enis'i izliyoruz. İkisi Godzilla metası yapmış. Evet, bir Godzilla dansı geliyor. Bir Godzilla dansı geliyor bize bu ikiliden. Aybars'la birlikte Enis bir Godzilla dansı rezitali yapıyorlar. <laughs> Evet, çok güzel. Çok güzel. İki Godzilla'nın fight'ını izleyeceğiz. Birazcık daha orta bölgeye doğru gitmek istiyoruz ve alan şu anda güneydoğu bölgesine doğru kapanacak gibi. Haritanın daralma bölgesine bakarsan arkadaşlar high ground bir bölge. Alanın en son bölgesi ama yukarıda bir oyuncu var. Dikkatli olması lazım bu arada. Keleş headshot oranı fena değil. Artık build atmaları gerekiyor Yunusların. Diğer bir oyuncuya geçiyorum. Şu an high ground alan çok karlı olacak bu maçta. Çok karlı. Hepsi birinciliği istiyor. Bakalım birinci kim olacak? Ali Batu Perfect Player'la beraber. Low ground'da oynamak da aslında bir kar. Son düzlükte ne kadar high ground almak bir oyunda kar getirse de aslında build metalı bir oyun olan Fortnite'da low ground'da alabilirsiniz. Özellikle support iteminiz varsa son circle'ı oynayabilir. O yüzden bekliyorlar. Artık kimse ölmek istemiyor. Kaza kurşunla ölmek istemiyor. Ve şu anda o Fortnite'ın, evet, şu anda Woofer bekliyor. Woofer bekliyor. Emir Aybars'ı elemeyi başardı. Sıkıştılar bu arada. Subwoofer'ın Mavsalos'la bekliyor. Evet, oradan bir vuruş gelirse artık zaten karşı oyuncu beyazdı mı? Crack geldi orada bu arada. Şu anda 45'e yakın bir can oranı var. Ben olsam rushlar mıyım? Farkındaysanız rushlamıyorlar arkadaşlar. Rushlamama nedenlerine son yerde kimse kaza kurşuna ve third party'yi ölmek istemiyor. Fortnite'deki aslında en büyük olay third party'dir. Nereye ne zaman dalacağınız çok önemli. Farklı bir oyuncu tarafından, AUG'la pusan bir oyuncu tarafından ölebilirsiniz.
Evet, Ünal da bekliyor. Alp bekliyor. Alp'ten bir vuruş gelir mi? Gelmedi. Bir deneyebilirdi. Denemedi. Hala beklemelerde ama böyle bir duruş Fortnite için çok sıkıntı olabilir. Arka tarafını ve sol tarafını kapatması gerekiyor. Sol tarafından anlık bir vuruş yiyebilir bu arada Alp. Fortnite'da özellikle her köşesini kapatması gerekiyor. AWP sezonuysa ki bu da buna dair. Evet. High Ground'da kim var diye bakarken V Solurup bekliyor. Mamut tabancası var. 75 oranında vuruşlar atabiliyor göğüsten. Ki şimdi göreceğiz, vuramadı. Iska geçti. <laughs> Evet, yüzerek artık alana doğru girmeye çalışan, birazcık daha bekleyerek sıksa. Birazcık daha bekleyerek sıksa yapmadı. Evet, artık herkes alt taraftan iniş sağlayacak. 80'lik bir damage. Trambolini attı. Niye attı bilmiyorum. Riskli olabilir. Riskli olabilir. Kimse görmedi ama güzel. Sıkıntısız bir şekilde Alp'le beraber yerini almayı başardı. Low Ground'daki oyuncuların şu anda durumu çok sıkıntı. Şu anda son circle'a girmedik. Daha var. Ali Batu bekliyor bakalım. Kim birinci olacak? Merakla bekliyoruz. Oyun Fatih'i turnuvasında kim birinci oluyor bugün? Nikola Ali bekliyor. Eren'le kıyamıyorum. Bekliyorlar. Harley Quinn ve Buz Kralı kostümüyle karşımızda Subwoofer. Bir kişi eledi. Ali Batu şu anda öldü ve artık canlanamayacak. Evet, bu silah çok güzel bir silah. Fakat yeniden de oynaması taraftarı değilim. Üçlü AR her zaman daha karlıdır. Daha hızlı oranda bir AUG'la beraber aslında. Damage ve hasar çıkartıyor. Evet, artık tamamıyla build fight'larını göreceğiz. Burada low ground'da dönecek olan mücadeleyi bekliyoruz. Artık hepsi beklemede, birazcık daha dikkatli oynuyorlar. Birazcık daha dikkatliler. Artık oyunu soğutma derdindeler ki haklılar. Ortalıkta gezen <laughs> şu anda bir hasar yiyebilir, 7.92'lik bir hasar. Son yerde dedim ya. Support item çok önemli gözüküyorsun burada. Hayır hayır hayır. Evet, son yerde artık bu itleri daha dikkatli harcama yolundalar. Ve bütün oyuncular şu anda bekliyor. Marsalos Eren'le birlikte kıyamıyorum. Birazcık daha dikkatli olması lazım. Subwoofer. Subwoofer bekledi. Oradan bir vuruş gelemi gelmedi. Evet, çok ağır dinamikte bir AR bu. O yüzden birazcık daha dikkatli olması lazım. Hemen hızlı bir build geldi. Bir tık daha ground aldı ama bir roket vuruşu geliyor. Build'lerin anti itemleri vardır arkadaşlar. Birincisi kazma. Low ground'dakiler temelden yıkabiliyor ve karşı rakibe hasar vermesini sağlayabiliyor. Roket ve patlayıcılar da ki başladı. Yavaş yavaş başladı. Ali Batu Tak tak. Eren önüne düştü. Ali Batu tak takla birlikte çok güzel bir demek çıkarttı. Eğer klasiği olsaydı headshot vuruş ve SMG ile birlikte orada bir bitiriş kombosu yapabilirdi. Artık tamamıyla bu üstünü ekip alacak. Hemen medkit'ini basması gerekiyor medkit'ini. 8'e yakın zıplatan bombası var arkadaşlar. 8 tane zıplatan bomba var. Hayatını kurtarabilir mi diye bakıyorum. Evet, bekliyor. Perfect Player da bekleyecek. Artık bekleyecek klasik pump'la. Çok iyi bir vuruş geldi bu arada. Klasik pump'ın hasarı hiç fena değil. Ve High Ground'da kimler var bakıyorum. Subwoofer belki birinciliğe bu takım gidebilir. Mamsalos'la birlikte şu anda High Ground'larını aldılar ve tamamıyla bekliyorlar. Ne kadar High Ground'da olursanız olun dedim. Circle sonuna support itemi iyi olan. Bakın Medkit oynayan alabilir mi? Low Ground'dan bir rakip geldi bu arada. Subwoofer hemen kendisini kutulama sistemiyle kapattı. Vantuz'la beraber yukarı çıkmaya çalışırken arka taraftan büyük hasar yediler. Evet, third party dediğim olay bu. İki kişi fightlarken üçüncünün bu hasara dahil olması ve free bir kill alması. Evet, evet. Çok büyük yanlış yaptı Subwoofer. Böyle bir amatörlüğü yapmaması gerekiyordu. Üste doğru atması gerekiyordu ama atmadı. Nikola Ali bekliyor. Mamsalos yalnız kaldı ve Alip yukarıdan gelerek güzel bir hasar çıkartarak birinci oldu. Evet, son 3 ekip kaldı. Son 3 ekip 2-2 kaldılar. Nikola Ali tak tak. Evet, son yerde tak tak. Yeşil pompalısı olmasına rağmen kaldırmaması gerekiyor. Alana doğru gitmesi gerekiyor. Karşı rakipten Slarp mükemmel bir vuruşla birinci oluyor. Evet. Mükemmel. Mükemmel bir maç izledik arkadaşlar. Mükemmel bir maç izledik. Bütün oynayanları tebrik ediyorum. Birinci olan ekibi ayrıca tebrik ediyorum. Aslaniko, seni de tebrik ediyorum kardeşim. Mükemmeldi. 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 Evet. Arkadaşlar. Birincileri tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Herkes şöyle bir kalp atsın bakalım. Herkes chat'e bir kalp atsın. Evet, birinci olanları tebrik ediyorum. Bir custom maçımız da olacak, merak etmeyin. Bunu Battle Royale yapacağız. Belki Godzilla falan gelir, ona da bakarız. Kick'teki yanlarımızı sakın kaçırmıyorsunuz arkadaşlar. Custom'da hep burada mücadelelerimizi birlikte veriyoruz ve birlikte gerçekleştiriyoruz. Genç yetenekleri Oyun Fatih'i sayesinde çıkartıyoruz arkadaşlar. Çünkü biz Fortnite severiz. Fortnite'ın daha iyi yerlere gelmesini istiyoruz. Güzel bir maç gerçekleşti. İleriki zamanlarda yeniden de yeni chapter'lar eklenecek. Yeni chapter'lar ve ranked sistemin artık yeniden de sıfırlanması gerekiyor. Bakın. Mazinin yeni sezonu geldiği zaman yeniden inşallah sıfırlanır. Sıfırlandığı vakit daha da güzel olur. Ben de oynarım. Yani oynamak istiyorum çünkü. İnşallah güzel günler Fortnite için gelecek. Güzel güncellemeler gelecek ve bunları hep birlikte göreceğiz efendim. Şimdi bir diğer maçta bakalım kim birinci olacak, hep birlikte göreceğiz.